Kuzeyin soğuk ve yalnız ülkesi. Nüfusunun savaş, terör ve kaos kavramlarına oldukça uzak olduğu bir yer. Grönland'ı tanıyınca buradaki insanlarla aynı gezegende yaşadığınıza inanmak biraz zor gelebilir. O halde bir an önce tanımaya başlayalım. Dünyanın en büyük adası olan Grönland, Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde Danimarka'ya bağlı özerk bir bölgedir. Bu sebeple bir yanı daima Avrupa'ya bağlıdır. Adaya gitmek için öncelikle Danimarka'ya gitmeniz gerekiyor. Danimarka hükümeti tarafından uygun görülürseniz Grönland vizesi almaya hak kazanıyorsunuz. Grönland 900 yılında Norveçli bir denizci tarafından keşfedildi. Kısa bir süre sonra adada Kızıl Erik önderliğinde Norveç ve İzlanda kolonileri kuruldu. Kızıl Erik adaya yaz aylarında gelmiş ve her yeri yeşilliklerle kaplı görmüştür. Bu sebeple adaya Danca'da Yeşil Ada anlamına gelen Grönland adını vermiştir. Ada yaklaşık 2,17 milyon kilometre kare büyüklüğünde. Yani bu adanın içine 3 tane Türkiye sığdırabiliriz. Yüzölçümü bu kadar büyük olmasına rağmen yerleşim ağırlıklı olarak batı kıyılarında görülüyor. Çünkü geri kalan her yer buzlarla kaplı. Grönland'ın 60 bin kişi olan nüfusunun çoğunluğunu Inuitler oluşturuyor. Yerleşimin en çok görüldüğü şehirler ise Ilulissat ve Nuuk. Buralara şehir demeye dilim varmıyor. Çünkü görünümleriyle adeta bir kasabayı andırıyorlar. Ada 1775'te Danimarka kolonisi haline geldi ve 1953 yılında Danimarka tarafından eyalet haline getirilene kadar bu şekilde kaldı. 1979 yılında Danimarka parlamentosu tarafından ülkeye bazı yetkiler verildi ve ada özerk bir bölge haline geldi. Ancak Danimarka hala dışişleri, savunma ve mali konularda sorumlu durumda. Grönland'ın geçim kaynağı Danimarka'nın yaptığı yardımların yanı sıra sadece balıkçılıktan oluşuyor. Ayrıca Danimarka'ya bağlı olarak Avrupa Birliği'ne dahil olan Grönland, 1985 yılında yapılan referandum sonucunda topluluktan ayrılan ilk ülke özelliğine sahiptir. Bugünkü Grönland'da balıkçı limanları, okullar, kafeler, kiliseler ve modern girişimler dikkat çekiyor. Dış dünyadan izole olmuş, eski ve yeniyi bünyesinde barındırırken kimliğini tamamen koruyabilmiş bir ada burası.
Dünyanın en küçük başkenti olan Nuuk'ta herkes birbirini tanıyor. Yalnız ve sessiz bir yer gibi göründüğüne bakmayın. Küçük olmasına rağmen çok sayıda festival ve konser düzenleniyor. Adada nem oranı oldukça düşük. Hava kalitesi ve görüş açısı bakımından dünyanın en iyi ülkelerinden biri. Eğer bir gün buraya giderseniz gözlerinizin ne kadar iyi gördüğünü fark edeceksiniz. Yıldızlar, dağlar ve gökyüzü olduğundan çok daha yakın görünüyorlar. Hatta yeterince şanslıysanız kuzey ışıklarını görmeniz içten bile değil. Eminim ki kuzey ışıklarını görmek birçok insanın ölmeden önce yapılacaklar listesinde yer alıyordur. Bu mucizevi ve masalsı doğa olayına şahit olmak için en doğru adres Grönland. Geçtiğimiz günlerde ABD Başkanı Donald Trump, Grönland adasını satın almak istediğini açıkladı. Bölgedeki enerji kaynakları ve yeni ticaret yolları üzerinde daha fazla söze sahip olabilmek için ABD Grönland'ı satın almak istiyor. Grönlandlılar ise ülkelerini satmak istemiyorlar. Onların siyasetten daha farklı bir problemleri var. Küresel ısınma. Aslında bütün dünyayı ilgilendiren bir problem. Grönland'da bu yaz sıcaklık rekoru kırıldı ve buzullarda bir hayli erime meydana geldi. İnsanoğlu doğayı bu kadar bilinçsizce kirletmeye devam ettikçe bunun önüne geçilemeyecek gibi görünüyor. Yüksek enlemlerde bulunmasından ötürü soğuk bir iklime sahip. Ülkenin başkenti olan Nuuk'ta Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 10 derece iken Ocak ayı sıcaklık ortalaması -12 derece. Bu nedenle adada tarım yok denecek kadar az. Yapılan az sayıda tarım ülke ihtiyacını karşılamıyor. Grönland diğer ülkelerden yapılan ithalata muhtaç durumda. Bölge halkı bu soğuk hava koşullarında hayatta kalabilmek için çareyi ren geyiği ve fok derisinden kürkler yapmakta bulmuşlar. Grönland, kutup ayıları, kutup tilkileri ve ren geyiği gibi birçok farklı canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Adanın doğusunda dünyanın en büyük milli parkı olan Grönland Milli Parkı bulunuyor. Bu milli parkın kapladığı alan o kadar büyük ki aralarında Türkiye, Fransa, Almanya ve İspanya gibi ülkelerin bulunduğu 163 ülkenin yüzölçümünden daha büyük.
Adaya 1946 yılında da dönemin ABD Başkanı Harry Truman talip olmuştu. Grönland için Danimarka'ya 100 milyon dolar teklif etmiş ancak ABD o zaman da reddedilmişti. Büyük bölümü buzlarla kaplı olmasına rağmen stratejik konumu ve yeraltı zenginlikleri sayesinde ABD'nin hayallerini bir hayli süslüyor. Grönland coğrafyası, ekonomisi ve tarihi hakkında yaptığım video burada son buldu. Diğer videolarımı izlemek için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.